He? Yok. Dur sen
Tamam. Tamam. Tamam başlıyoruz.
Hareket ediyoruz. Yani ikimiz kendi aramızda çözüyoruz.
Abi, burada ben resimleri burada da konuştum. Sen de Adıyaman, Standını çekersiniz, standını şey abi. Öbür sefer güzel çek. Emre Bey oğlum. Kızım orada Belinay Hanım.
Це
Benim kız tanıştık.
Evet, Evet.
І от той там
Bize konuşabiliriz.
Ben tercüme ettim.
I'm member of parliament.
Aa, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Parlamento. Çok memnun olduk, çok memnun olduk.
Peki, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Adıyaman Milletvekili ve Türkiye Kalkınma Komisyonu Başkanı.
Aa, çok güzel.
Sayın Başkanım.
Sizi rahatsız etmeyeyim.
Hayır yani ne rahatsız.
Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız?
Ben
Sağ olun. Oturacak mıyız?
Otur 2 dakika, 2 dakika oturak. Bir açalım.
Нам сподобалось.
Çay, kahve ne içiyorsun? Başkan şey. Hakkı Başkanım geç. Sen İran, İran. Tamam inşallah. Sen gel. Cumartesi yok ama sen yok, cumartesi yok. Pazartesi var. Pazartesi gel. Tamam. Sen pazartesi gel.
En az kaç gün?
Tamam, pazartesi gel fabrika. Bak 50 ton. 50 ton.
Ve numune bunlardan numune nasıl?
Küçük Hadi teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Yazacak size. Sonra kontrol edersiniz.
Yok, çek abi. Abi bir resim alalım.
Abi sen de oturursan iyi olur.
Şu şeyi al ya.
Şöyle müsaitse
Bununla çalışıyor.
Müsaitsin.
Zaten sonra kontrol edersiniz. Eğer olmazsa yani.
Şey yok ki. Doğan Tekstil. Bunlar elimizde Doğan yok.
Ama olsun. Diyenler burada. Tamam. Resim çekelim, bir şey yapalım.
Yapalım abi. Şimdi müşterileri var değil mi? Gelen giden var.
Evet, doğru söylüyorsun.
Emin Bey.
Doğru söylüyorsun.
Nasıl satışlar? Satışlar kumaş mı sizin kumaşlar?
Abi.
Nerede abi ben onlarla görüşeceğim.
Maraş'ta var.
Ne kumaşı bunlar?
Örme kumaşı.
Bunlar benim de tekstil yemeyen tekstil değil. Molar molar değil mi? Bunlar. Selam söylersin.
Aleykümselam.
Benim abilerim. Komşum aynı zamanda.
Yalatın.
Eski ben oradan alıyorum. Selam söyle. Çayımız var mı? Çay varsa bize bir çay verin.
Bizim plajda. Sen o mesele biliyorsun Fatih.
Dolar yapıyor.
Orada Bakel var.
Benim müşteriyle aramdaki fark 4.90 euro istiyor da ben 5.35 euro verdim.
Çok değerli Necati abi.
Aramdaki fark ürün olarak
Türkiye'nin en büyük Bakel elektrik şöyle. Hatta onun yanında bir tane Adıyaman'ın mühendis çalışıyor. Uğraşı var. Hemen Tamam. O da gidip onu dinliyor. Güzel bir şey mi? Anlamadım. Ona da çok beğendim. Bize bir çay daha alalım.
Başkanım merhaba.
Merhaba.
AKDOĞANLAR Tekstil olarak yine fuarda yerinizi aldınız. Aynı yerde, aynı stand.
Evet.
Geçen yıl da buradasınız. Her yılda buradasınız.
Evet. Emin Bey hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Evet.
Demin de zaten Sayın Vekilim bizi ziyarete gelmişti. Sağ olsun, var olsun.
Bir dakika.
Evet. Tekrar hoş geldiniz Emin Bey. Şeref verdiniz. Biz zaten her sene katılıyoruz. Bu sene yine aynı yerdeyiz. Allah'a şükür. Tekstil şu anda can çekişiyor. Tabii işlerimiz var Allah'a şükür. Aynı kumaş adetinin iki misli daha satabiliyoruz ama kazanç oranlarımız düştü, giderlerimiz arttığı için tekstil çok zorlanıyor.
Para kazanamıyorum.
Para kazanamıyoruz ama desen olarak da gördüğünüz gibi biz Türkiye'de Ar-Ge'de ilk 10 firma diyoruz ama ilk birdeyiz Ar-Ge'de. Türkiye'de ilk birdeyiz yani desenleri gösterseniz bile evet, birinciyiz.
Birinciyiz yani, evet.
Şu anda bizim devlette istediğimiz, rica ettiğimiz işçi stopajının vergilerinin biraz düşmesini istiyoruz.
Artı konkort olaylarının kaldırılmasını istiyoruz. Yani çünkü konkort veriliyor. Yani bir kişi kurtarayım derken 100 kişi batırıyor.
Ana,
Burada konkort olayını kaldırsın, yanında sadece bankalara olan borcuna konkort getirsin, diğerlerine getirmesin.
değil mi?
Yani bunu
Bu sefer seni zarara uğratıyor. Sen alacağını alamıyorsun.
evet biz alacağımızı alamıyoruz. Yani bir de TL'ye döndürüyor ama burada bize zarar giriyor.
Bu sefer sen de konkordato ilan ediyorsun.
Onun için bizim devletimize tek, evet, yani bizim devletimize tek ricamız konkort olayını kaldırsın, yanında devlet arkasında olsun.
Yani herkes konkordato ilan etse ne olacak bu sefer?
Bizim ey iş adamları, konkort veririz ama bunlar veremediği zaman biz vereceğiz, imza karşılığı versin bize, garanti versin. Yoksa biz esnaf olarak, tekstil olarak biz batma noktasına geleceğiz. Bunu ben büyüklerimden istirham ve rica ediyorum.
Doğru, doğru söylüyorsun. Doğru.
Bunu söylememiz kesinlikle lazım. Diğer tarafta ilerlememiz için bizlere yine desteğe ihtiyacımız var. Nasıl desteğe? Ya en az demin başta söylediğim gibi en az işçi stopaj parasını almamaları lazım. Bir iki sene almamaları lazım. Bize kredi limitini, yani fiyatını düşürmesi lazım. Çünkü biz giderimiz arttı. Yani eskiden 500 dolara mal olan bir eleman şu anda bize 2500-3000 dolara mal oluyor. Onun için biz şu anda tekstil sektörü can çekişiyor. Gerçekten can çekiyor. Yine Allah aşkına biz ayakta, o da bizim yaptığımız kaliteden dolayı biz ayaktayız. Siz de soracağınız sorular varsa ben de cevap vereyim.
Ben fuarla ilgili sormak istiyorum.
Sor.
Fuarın size katkısı nedir? Memnun musunuz? Her yıl katıldığınız için ne gibi avantajlar var? Size ne sağlıyor?
Evet, şimdi fuara katılmamız tabii bizi güçlendiriyor. Yeni yeni müşterilerimiz bulunuyor. İsmimiz zikredilmiş oluyor. Bu arada tabii devletimize yine bu arada teşekkür ederim. %50 bize destek verdiği için ben burada çok çok teşekkür ederim. Ayrıca de yurt dışında getirdiğimiz, evet, yurt dışı fuarlarına katılıyoruz ama yurt dışına getirdiğimiz müşterilerin de bu sene devlet bize katkı sunuyor.
Yurt dışı fuarlarına da katılıyorsunuz.
Biz de yani de baksan bir 7-8 tane yakın müşterimizi davete yolladık. Bütün masraflarını devlet karşılıyor. Bu yüzden de devletimize biz candan gönülden teşekkür ederiz. Çünkü niye? Önce devlet büyüyecek, sonra biz büyüyelim. Ama bu arada yani esnafımıza biraz da ılımlı yaklaşalım. Şimdi nefes kredisi deniliyor, nefes kredisi deniliyor. 2 milyon 520 bin lira nefes kredisi veriliyor. Burada %38 faiz alınıyor.
Artı bir de komisyonlar. Onu peşin alıyor. Onu peşin aldığı zaman sana %50'ye geliyor. Ben ömrümde faiz yememişim.
Nasıl bir daha?
Şimdi şöyle 2 milyon 500 lira bir devlet katkı veriyor. Nefes alma kredisi veriliyor. %38 faizi var. Bu %38 faizini peşin bizden alıyor banka. Onun için biz onu kullanmadık. Gerçi ömrümüzde biz faizi vermedik. Onun için buna biraz daha olumlu yaklaşması lazım.
Ha,
Yani biz demiyoruz yani
o faizi mi peşin alıyor?
faizi peşin alıyor devlet.
Kesiyor öyle veriyor sana.
Evet, evet. Borcam kurulur ama esnafa olan sigorta borcu ne ki? İnsanlar batmasın. İnsanlar bir daha hata yapmasın. Herkes ayağını dire yorgan uzatsın.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani frenlensin kendisi. Yoksa bizim din farkında. Biz hepimiz Müslümanız, hepimiz kardeşiz. Biz ülkemiz için varız. Biz vatanımız olmasa biz neye yararız? Biz bu ülkeye döviz getiriyoruz. Yani bu ülkeye gelir getiriyoruz. Biz de ihracat yapmasak, vergi vermesek devlet yollar neyle yapacak? Köprüleri neyle yapacak, değil mi? Onun için de bazı fedakarlar da devlet de bize destek vermesi lazım. En azından işçi stopajında bize destek vermesi lazım ki bize eleman çıkartmıyor. Çünkü ciddi paralar veriyoruz.
Tamam.
Destek bize verirse biz de biraz daha iyileşir, nefes alırız. İşlerimiz açıktan sonra 10 misli alsa hiç önemli değil. Verdiklerini de alsa önemli değil. Başka soracağınız bir şey varsa
Evet, bu kısa söyleşimiz için teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun.
ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olasın. Emre Bey merhaba.
Merhabalar.
Bu yıl da fuarda yerinizi aldınız. Her yıl buradasınız.
Buradayız.
TEXHIBITION fuarında.
Fuarımız güzel geçiyor örneğin. Globallere hizmet eden bir koleksiyonla fuarda yerimizi aldık. Yaptığımız tasarımlar prestij ve estetik katıyor müşterilerimizin tasarımlarına. O yüzden bu fuarda olduğumuz için çok mutlu ve gururluyuz.
Evet. Teşekkür ederim. Bu kadar.